Merhaba arkadaşlar, Kazma Oyuncu hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine silah yarışı oynayacağız. Silah yarışı 3 herhalde, bu silah yarışı 3.
Safe house yine.
Bakayım, evet 3. Bu silah yarışı 3. Yine ikişer el ikişer el. Rekabetçimizin son finali neden gelmedi derseniz ben bilgisayarı sıfırladım. Aferin bana. Bilgisayarı formatlayınca ne oldu? Dediler ki bana, aferin sen çok zekisin.
Anam.
Bu zekiliğin bir anlamı yok dediler bana. Öyle. Çünkü bilgisayarım hiçbir işlem yapmıyordu. Ben sıfırlamak zorunda kaldım. Onun yerine bol bol safe house atacağım. Nasıl bıçağı taktım ama? Ha?
Peki.
Bıçak reis. Knife time. Ta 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 ta. Bak yemin ediyorum sövmemek için kendimi zor tutuyorum. Hadi bir bıçak daha. Bu Yiğitan için bu bıçak. Vurma!
Oo.
Yiğitan bıçak seni istemedim.
Abi nasıl oynuyor?
Arkacı ya. Gördüm adamı da elim gitmedi. Ne yapayım? He, buranın lideri benim oğlum. Gelin hadi hadi hadi. Hadi.
AK-47'ye geçtim.
Hadi ben de. Şok şok şok. Kuzen AK-47'ye geçti.
69 vurdum yukarıda.
Aldım ben onu. Yiğitan ilk defa AK-47 alıyor. İşte böyle öldürülür.
Oha.
Kuzen nerede kuzen?
Kuzen arkana.
Kuzen.
<laughs>
<laughs> Komik. Şaka yapılmaz. Ana ölmemiş o adam. Öldürdünüz aferin.
Abi.
Siz istiyor şaka. Ben size verecek şaka. Allah. Oha. Noskop ataydın kardeş, 360 yapaydın. Böyle kurkuruya gitmez mi?
Herkesin gözü benim üstümde oğlum.
Çünkü sen prosun.
Liderliği aldım.
Tam havaya geçtim.
Ben de.
Tamam.
Şu an coşturdum etrafı. Adam bize yalnız 12 fark atmış.
Aa vurmuşum lan.
Gel. Öldürme onu, öldürme. Niye ölmedi ki? Sebebi neydi ki Yiğitan? Şimdi herkesin gözü benim üstümde Yiğitan.
Oo güzel. Tamam. O kırmızı şey çok kötü.
Etrafında çıkan değil mi?
Aynen. Aa arkamdaymış. Arkana arkana arkana.
Nerede lan? Yiğitan nerede oğlum? Arkamda diyorsun.
Yapma bunu yapma bana bunu yapma.
Oğlum arkamda kimse yoktu.
Ya abi. Oğlum bir adam bıçaklayacaktım. 5 kişi bana daldı.
Hayır, şarjör bitti.
Otomatik.
Komik. Kuzen o adam bıçağa geçerse bak ağlarım ben.
Oğlum adam tekliğe geçti hala. Ya abi alma şu silahı, alma ya. Vicdansız evlat.
Aha.
Çok güzel altın bıçak oldu adam. Yukarıda altın bıçak oldu, gitme. Bıçak.
Öldürdüm öldürdüm. Benim taktikle beni öldürmesin de onu sövmeyeyim. <gasps> He, başkasıymış lan. Oh! Elini korkatık alıştırmıyor, vuruyor bak. Namussuz. Üst kat üst. Kaybettik. Onu bıçak yiyip duruyorum ya.
Oğlum noobluk.
Liderliğe... Hayır Yiğitan. Hayır. Fuck you.
Çok güzel.
Bir el daha Yiğitan. Hadi yapabiliriz. Yine safe house.
Adam çıktı, tamam bıçak düşürdü.
Düşse level atlıyorsun, bıçak düşüyor Yiğitan.
Öyle bir ihtimal var mı?
Belki var. Belki Gabe der. Gabe'ın.
Bir tane arkadaşa şey düştü. AWP Medusa.
Hadi lan.
Hı.
Kaç lira lan o?
Ya hatırlamıyorum ama bayağı pahalıydı yani. Kırmızı şey mi?
Bir de level atladı düştü ha.
Aynen. Öyle şeyler de düşebilir.
Orkun mu?
Yok. Ben tanımıyorum da.
Arkadaşın arkadaşı.
Hı hı.
Tamam.
Ufak bir sohbetim olmuştu sadece.
CT'ye geçelim o zaman.
Tabii ki de CT oğlum. Geçen el yenildik zaten. Bıçak bıçak bıçak. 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 Canım bıçak istiyor. Adamla dip dibeyiz. Oha.
<laughs>
Nasıl vurdu lan?
Bir bug var herhalde. Ben de çözemedim.
Son saniye ölünce doğuyorsun ya.
Ben buraya pusarım aga.
Sen... Ah, kime bıçak atacak? Söyleyecektim diyemedim. Apokalipto. Vurma vurma. Botmuş lan. Yok değilmiş. Oha. Ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Oğlum manyak oynuyorum. Kuzen ben değilim bu oynayan, emin ol. Gel. Gel. Yarım saatten beri sizi bekliyorum ben. Bunu büyük bir farkla bitireceğim bak. Hadi amacımız o olsun.
Neyi?
Büyük bir farkla bitireceğim. Bak mesela 5-3. İkinci aramdaki fark. Bunu böyle devam ettirmem lazım.
Ya bekleyin be abi ya.
Adam benim için öldü lan. Yiğit'en biraz konuşursan belki hani...
Ne oldu?
Biraz konuş diyorum. Çok sessizsin, taktik ver.
Oğlum. Nedense konuşamıyorum. Dilim tutuldu.
İyi bok gel. Hay bıçak olmadı. Oğlum taktik maktik bir yerleri söyle, adamların bir yerlerini söyle.
Türk var. 2-3 tane Türk var karşımda.
Emin misin?
Emin. Bak mesela beni öldüren.
Hem MCTR yazıyor, oradan anlamış olabilirsin.
Nasıl da vurdu. Bir de Baranlı bir şey var.
Gel kardeşim gel. Gel. Şöyle alamadım.
Aynen.
Oha nasıl ölmedi lan o? Ya beleşe konmayın ya. Konmayın beleşe.
İbo.
Adam yetişti bana. Oha oha oha. Adam şurada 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 şurada.
Şaka maka oynayamıyorum.
Sen hiçbir zaman oynayamamıştın ki kuzen. Lollipop gel buraya. Ne beleşçi adamlar çıktınız başımıza ya.
Oh ne güzel öldü.
Her şeyin ustasını kazandım lan. Ben her şeyin ustasıyım. Kuzen Pompik var ya ilk gelen eline. Bıçak ustası, onun ustası hepsini kazandım. Bak. Bak! Bir ben mi kollayacağım sağınızı solunuzu acaba?
Allah'tan bıçak yemedim.
Şimdi bak bunu Scarlett'in. Ha ben bunu kazanmıştım galiba. Bakalım kazanmış mıyız? Galiba.
Sen mi öldürdün onu?
Evet. Oha! Hele şükür. Bak vurmasanız ben o adamı da alırım. En nefret ettiğim şu an böyle sıkı sıkı ikili mücadeleye giriyorsun ya. Ay yapamadım.
Oha.
Yapamadım.
Arkandayım.
Gel kuzen gel. Hadi 13'üm. Çık merdivenlerden. Merdivenlerden çık.
Oha lan bir attım headshot yedim.
Şöyle ya, arkamdan şöyle ilerliyor. Arkamızı kolla Yiğitan. Ben kolluyorum tamam. Hadi yetiş bana. Hadi yetiş.
5 seviye bıçak yedim. İbo Negev'e geçtim.
Aferin.
Aha bıçak yedim.
Düştün geri.
Ama şey G düştü. Yanlış
Serçe parmağım takıldı. Ah! Serçe parmağım error verdi Yiğitan.
Oğlum benim bileğim gitti lan.
Aa hayır, çıkmayın ya. Ah parmağım.
Bana bir şeyler oluyor.
Yiğitan parmağım acıyor. Bıçak kaç takımdan bizde mi?
Karşıda.
Hadi lan.
İkisi de karşıda.
Aferin size.
Aa bizi almış.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.